Haliliye İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Gece Kartalları olarak bilinen çarşı ve mahalle bekçileri suçlulara göz açtırmamaya devam ediyor. Bu kapsamda Açıksu Caddesi üzerinde devreye gezen mahalle bekçileri şüphelendikleri şahsı görünce durdurmak istedi. Bekçilerin dur ihtarına uymayıp kaçmaya çalışan şüpheli Bağlarbaşı Mahallesi'ne yöneldi. Şüpheli şahsın peşini bırakmayan bekçiler kaçan şüpheli şahsı Cuma Gönüllü Parkı civarında yakaladı. Şahsın hapis cezası olduğu belirlendi ve gözaltına alınan şüpheli Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra işlemleri için Şanlıurfa Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Öte yandan çalışmalarına ara vermeyen Haliliye Gece Kartalları Bahçeli Evler Mahallesi'nde durumundan şüphelendikleri bir şahsa GBT kontrolü yaptı. Şüphelinin hırsızlık suçundan arandığı tespit edildi. Ayrıca Cengiz Topel Caddesi üzerinde şüphelendikleri bir kişinin yapılan GBT kontrolünde ise basit yaralama suçundan arandığı ortaya çıktı. Son olarak çarşı ve mahalle bekçileri yaptıkları çalışmalar sonucunda Süleymaniye Mahallesi'nde şüphelendikleri motosikletli şahsa ait yapılan motosiklet sorgulamasındaysa bindiği motosikletin çalıntı olduğu tespit edildi. Şüpheli şahıslar bekçiler tarafından gözaltına alınarak işlemleri için Haliliye Polis Merkezi Amirliği'ne götürüldü.